Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yavru ağzı ve sarı rengi kullanacağım. Yavru ağzı sekiz yüz elli sekiz, sarı da altı yüz elli numara. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını hemen şöyle göstereyim. İkişer zincir çekerek bu şekilde yeşil ipimle tığlıyorum arkadaşlar. Yeşil ipim de yine altın başak iki numara. Daha sonra hemen alıyorum ipimi. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Güzel, kolay bir model. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve bir, iki, üç zincir çekiyorum yanındaki tığ battı yuvasına. bir, iki, üç zincir hemen yanına. Bu şekilde iki çiçek arası çimen oluşturuyorum arkadaşlar. Tekrar üç zincirli tığ battı yapmış oluyorum. Çimenimiz de gayet de kolay. üç zincir hemen yanına. Şöyle bakayım. Bu kadar aralık bence yeterli. Şimdi hemen çiçek gövdesini oluşturuyorum. bir, iki, üç defa milimin ucuna ipimi doladım. Bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battı yuvasına. İkişer ikişer gevşek bir şekilde ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Trabzanın üzerine de sık iğne ile geçiyorum. Ve bir, iki, üç, dört zincir iki defa doladım. dört zincir boyunda da trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir birleştirdim. Tekrar dört zincir ve birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört zincir iki defa doladım ve trabzan oluşturdum. Tekrar dört zincir ve birleştirdim. Yine trabzana birleştiriyorum. dört zincir ve trabzan. Bu şekilde dört tane yaprak oluşturacağız. dört, iki defa doladım ve trabzan oluşturdum.
dört zincir birleştirdim. Tekrar dört zincir ve birleştiriyorum. Burada bir tane de sık iğne oluşturup hemen yanındaki tığ battı yuvasına sabitledim. Tekrardan üç zincir çekerek iki çiçek arası çimen oluşturuyorum. bir, iki, üç. üç zincir hemen yanına. Hemen ne kadar aralık bırakmışım bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane arkadaşlar. on yedi tane bu şekilde aralık bırakıp daha sonra bu şekilde çiçek gövdesi oluşturmuşum. Yine on yedi tane aralık bırakıp çiçek gövdesi oluşturacağım. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Hemen ipimi alıyorum. Hızlıca parmağıma doluyorum. Çiçeği de gayet kolay arkadaşlar. Yani baştan aşağı kolay bir model. Hemen bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Hemen ilk yaprağın tepesindeki zincir yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. bir, iki, üç defa minimin ucuna ipimi doladım. Diğer yaprağın tepesindeki zincir yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi gevşek bir şekilde bırakarak trabzan oluşturuyorum. Ve trabzanın üzerine sık iğne ile geçiyorum. Şöyle bir görüntü oluştu. Ve bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım ve dört zincir boyunda da trabzan oluşturuyorum. bir, iki ve üç. bir, iki, üç, dört zincir. Birleştirdim. Yine dört zincir. bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim.
bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Burada bir tane zincir çekiyorum. Ve ipimi kestim arkadaşlar. Tekrardan hemen hızlıca bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim ve buradaki yaprağın tepesine sık iğne ile ipimi tutturuyorum. üç defa doladım ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Tekrar trabzanın üzerine sık iğne ile geçiyorum. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım ve yine trabzan. bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Hemen üç tane yaprak oluşturduk. Bu şekilde sarı ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. En sonki çiçeğimi arkadaşlar hemen ters çeviriyorum. Buradaki trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekiyorum. Ve buradaki trabzanın tepesine sık iğne ile sabitledim. Ve bir, doğru tarafı çeviriyorum. iki, üç, dört zincir, iki defa doladım. Yine aynı trabzanlar oluşturuyoruz. iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Tekrar dört zincir ve trabzan. bir, iki, üç, dört zincir.
üç birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi oluşturduk. Bu şekilde gayet de kolay bir model. Hemen şöyle ipimi de temizlemek istiyorum. Hemen tekrar ipimi kısaltıp çakmağımla da yakarak temizledim. Hemen şöyle düzenleyip sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Elimde yapar yapmaz. Bu modelim de ütülenirse daha güzel duracaktır. Şöyle de göstereyim. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da